Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Ee, bugün e, bir etkinlik çekeceğiz. Ayakta Son Kalan etkinliği. Bununla ilgili <laughs> pardon. Bununla ilgili e, birkaç tane taktik var ama ben bu taktiklerin hiçbirinde başarılı olamıyorum maalesef. Öncelikle <laughs> burada kaçıyor olmamız gerekiyor. Yani herkesten saklanmaya çalışacağız. Çok fazla girmeyeceğiz savaşa. E, oyun bildiğiniz gibi ayakta son kalan ve şu an zaten doksan yedi kişi var. Yani benim muhtemelen iki üç dakika <laughs> sonra öldürülüp canlanmam da dolacak ve oyundan atılacağımı düşünüyorum. Ama bir deneyeceğiz şansımızı bugün beraber. Bakalım neler olacak. <clears throat> Burada yazışmalara ara sıra benim gözüm kayıyor, takılıyorum. <laughs> Konuşmayı unutuyorum. Kusura bakmayın o yüzden. Bugün e, dünya gündeminde sanıyorum dünya mıydı? Sunucular arası benden bahsedildi. Neredeydi? Thor diye bir arkadaş. Evet. Devrim diye bir oyuncu var mı diye sormuşlar. Tabii ben hemen şöyle atladım. <laughs> Ama çok fazla sohbet etme şansımız olmadı. Şimdi hemen hazırlanıyoruz. Şöyle biraz ben <laughs> insanlardan uzak durmak istiyorum. Öyle başlamak istiyorum. Evet, şu an bizim için herkes düşman. O yüzden ay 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 buralardan bir kaçalım. Bu oyundaki yani duyduğum en şey taktik, şöyle bir bakalım. Aa, inanmıyorum. Dur gitme, öldürür seni. <laughs> Yapma. Gel buraya. Şu oyuncu sayısının azalmasını bekleyeceğiz. Şu an yetmiş dört, yetmiş iki, yetmiş bir düştü. Evet, bayağı azaldı. Ayakta kim? Ay, ne olur beni bırak ya. <laughs> Ya neden yaptın bunu bana reis? Hayır, burada durmamalıyım. Gel buraya. Gel gel gel. Panda ya, bir dur sen de. <laughs> Millete sataşıyorsun, öldürüyorlar bizi. Hı. Şu bölge sanki biraz boş gibi diyecektim. Yine gittik. Ya çık şu insanların arasından lütfen. Ya bunlar beni felç ediyorlar. Felç edici müzikle yine gittik. <laughs> Evet, dediğim gibi çok kısa ve öz bir video olacak bu maalesef. Çünkü server güçlü biraz. Yani bana göre güçlü. Gel ablacığım ya şöyle. Gel gel gel. <laughs> İnsanlardan ne kadar uzak durmaya çalışsam da kaç? elli altı, elli yedi kişi falan kalmış. elli altı kişi. Gitme gitme oralara. Ay her yer, inanamıyorum.
Bu kadar olmaz. Evet, şöyle. Seni de bir kapatalım bakalım. Evet, şu an kimsenin olmadığı bir bölgede duruyor gibiyiz. Bunu bıraktığımız anda saldırıya geçiyor. Ben de şu köşede beklesem ne olur şöyle. Bu köşede, ay orada birisi var. <laughs> Öldürülmeyi bir bekleyelim. Sen tam otomatik ol. Yapma yapma, sataşma kızım. otuz kişi kaldı şu anda. Yani tabii benim birinci olma şansım yok da. Yine de bir umut kapısı <laughs> bekliyoruz. Ya normalde burada güçlü olup daha çok kişiyi öldürüp hani o şekilde ayakta kalmamız gerekiyor ama git buradan, <laughs> kimsin sen ya. Gittim. Kaç? on dokuz kişi kaldı. on sekiz. Çık ya, çık çık çık. Aa, bu kadar kötü kalpli olmayın ya. Neden beni öldürüyorsunuz? Sen şöyle bir, bir bakalım. Ha, evet. Şimdi bunlar da birbirine sataşmıyorlar muhtemelen. Akıllı akıllı duruyorlar kim kalacak ayakta diye. Ay hayır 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 hayır. <laughs> Gel bari şunu alalım be. Hı, aldık. Ay ne olur gitmeyin. Şey gelmeyin. Seni de alalım bari, boş dolaşıyoruz burada. Toplayalım. on üç kişi kaldı. Bu on üç kişiden birisiyim ama birisi gelip böyle bayağı kıyam yapıyor. Bak şu iki üç <laughs> kişi bir <laughs> Bitti mi? Atılıyor muyum oyundan? Yok, daha atılmamışım. Herhalde bir kez daha ölürsem gideceğim. Bir kişi de öldürmüşüm ya. Yazık, özür diliyorum. Kim olduğunu bilmiyorum ama. Ya. <clears throat> Şu an öldürüp öldürüp geri gelenlerle beraber <laughs> yine yüz kişi olmuşuz. Şöyle bir bakıyorum. Allah'ım. Neyse hadi savaş, tamam, pes ediyorum ya. Böyle kaçarak olmayacak. <laughs> Çok zor olacak çünkü her yerdeler. Ha, iki kişi de biz öldürmüş olduk. Saldır kızım. Kafana göre takıl bakalım. Bıraktım seni. Gördüğünüz gibi sıram bile yok. Sıralamam bile şu anda yok. iki yüz doksan üç puan almışım. Yani daha çok kişiyi öldürerek alabilirdim ama yani çok fazla kalabalık olduğu için hiç o toplara girmek istemiyorum. Çünkü daha kolay ölüp daha hızlı atılıyorum buradan. Şimdi çıkıyorum. Bakalım bunun galibi hemen düşmüyor ama çünkü devam ediyorlar. Hmm.
Bakalım şurada gösterir mi? Yok. Evet, şuradan almamız gereken birkaç hediye var. Onları da alalım bari, ne yapalım. Sen misin dostum? <laughs> Tebrik ediyorum kendisini. Etkinlik bu kadardı. Taktiği denedik ama benim için çok zordu. <laughs> Çok karmaşık zaten. Çok kalabalıktı gördüğünüz gibi. Ee, birinci olamadık. Belki bir sene sonra falan birinci olurum. O zaman hep <laughs> beraber kutlarız bunu. Ee, kendinize iyi bakın. Ee, iyi akşamlar. Hoşça kalın.